Doğa sever bir aileyle tanışıyoruz şimdi. Düzenledikleri kamp ve yürüyüşlerle hem çocukları hem de aileleri açık havayla buluşturan Elif ve Eyüp Güvere çiftiyle doğa etkinliklerini konuştuk.
Eyüp ve Elif merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş bulduk. Teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Siz çocuklar ve aileleriyle doğaya dönüş etkinlikleri düzenliyorsunuz. Doğa yürüyüşleri yani trekkingler, kamplar organize ediyorsunuz. Sizce doğada olmak çocuklara neden iyi gelir?
Şimdi doğada olmak sürekli kapalı ortamlarda zaman geçiren çocuklar için çok faydalı. Doğal alanların engebeli zeminlerinde oynayan çocuklar, diğer düz zeminli oyun parklarında oynayan çocuklara göre başta denge ve çeviklik olmak üzere hareket kabiliyetlerinde daha başarılı. Doğada olan ve doğada, doğada daha fazla zaman geçiren çocukların bağışıklık sistemi daha güçlü oluyor. Virüslere ve hastalıklara karşı daha dirençli oluyorlar. Doğada oyun oynamak çocukların özgüvenlerini güçlendirip duyularını canlandırıyor. Etraflarında gördükleri her şeye karşı farkındalıklarını arttırıyor. Bir Demet Yolculuk platformu olarak bizler diyoruz ki nasıl çocuklarımızın iyi uykuya, sağlıklı beslenmeye ihtiyaçları varsa o denli doğada vakit geçirmeye de ihtiyaçları var. Çünkü fiziksel ve zihinsel sağlığımız buna bağlı.
Evet, çok haklısınız. Peki çocuklar etkinliklerinizle ilgili ne düşünüyorlar?
Çocuklarla yaptığımız doğa yürüyüşlerinde gördükleri ve öğrendikleri şeyler karşısında hayranlık duyuyorlar. Kolay yaşam şartlarının olmayışı onlarda macera, merak ve istek uyandırıyor. Keşfettikçe öğrenmekten daha çok zevk alıyorlar. Çocuklar görevlere dahil edilmeyi severler. Onlara odun toplamak, çeşmeden su getirmek gibi anlamlı kamp işleri veriyoruz. Görev paylaşımı yaptığımız için kendilerini daha değerli ve önemli hissediyorlar. İşbirliği yapmak, yeni arkadaşlıklar edinmek, aktivitelerde bulunmak çocuklar için unutulmaz anılar olarak zihinlerinde yer ediyor. Bir sonraki etkinliğimizi heyecanla bekliyorlar diyebiliriz.
Ne güzel, teşekkür ederiz. Peki çocuklara deneyebilecekleri bir etkinlik önerebilir misiniz bizim için?
Tabii ki çocuklara şunu söylemek isteriz. Daha sağlıklı, daha güçlü ve daha zinde olmak istiyorlarsa kapalı alanlar yerine açık havada ve doğal alanlarda daha fazla vakit geçirsinler. Doğayla temas etmek için illa ormana gitmeye beklemeye gerek yok. Hemen evimizin arka bahçesinde, mahallemizde ya da parklardaki yeşil alanlarda yetişmiş bir ağacı bulup bu ağacı sahiplenelim.
Öncelikle bu ağacın adını ve özelliklerini öğrenelim. Her mevsim değişikliğinde bu ağacı ziyaret edip ağaçtaki dönüşümün nasıl gerçekleştiğini fotoğraflayarak bir kağıda not edelim ve bunu arkadaşlarımızla birlikte paylaşalım.
Çok güzel bir öneriydi. Teşekkür ederiz. Bugün bize katıldığınız için, paylaşımlarınız için ve önerileriniz için de çok çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ederiz.
Bizler teşekkür ederiz.